Tokat Turhal Ulutepe Köyü burası. Köy muhtarı ben Arif Akgün. Aza Nebi Bay. Burada beraberiz şimdi.
Sakın kızma her gün gelirim diye, yar seni görmeden duramıyorum ki. Sorma artık bu meramın ne diye, aşığınım sensiz olamıyorum ki. Aşığınım sensiz olamıyorum ki. Sorma artık bu meramın ne diye, aşığınım sensiz olamıyorum ki. Aşığınım sensiz olamıyorum ki. Kevserler akıyor al yanağında, ölüm gelmez yatsam yar yatağında. N'olur bir gül versen göğsün bağında, bülbül olup figan edemiyorum ki. N'olur bir gül versen göğsün bağında, bülbül olup figan edemiyorum ki.
Tamam. Heh, hoş geldin yeğenim. Ben Nebi Bay. Burası Ulutepe Köyü. Köyümüz dört yüz elli hane. Nüfus olarak on bin. Muhtarlığımız burası. Burası suyun başı, gözün başı diyorlar.
Birazdan içeri de geçeriz. Şimdi o ağaçlardan gözükmüyor.
Hani piknik alanımız ayrıyetten.
Emekli oldunuz, köye yerleştiniz.
Emekli oldum, köye yerleştim. Köyde muhtar azasıyım. Muhtarla beraber çalışıyoruz işte.
Şu anda da çalışmalar devam ediyor.
Şu anda da çalışma arkadaşlar çöpleri topluyorlar. Her pazar günü çöp alıyoruz. Burası fırınımız. Ekmek pişiriyoruz. Burada bizim mekan işte.
Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Sağ ol dayı.
Bir de, bir de muhtara yükleyin, muhtara da yükleyin.
Gel tarlaya gidelim, tarlaya. Ekim biçmeye.
Evet. Şimdi de köyümüzün muhtarı Arif Akgün'le birlikteyiz. Dayı kolay gelsin.
Sana kim dedi ki tarla ektiği?
Sağ olasın. Hadi ekim biçmeye gidelim hadi.
He mi?
Ne?
Sana kim dedi tarla ektiği?
Sen diyordun ya o zaman.
Ne zaman dedim ben? Ben bahçe ekmeyeyim ki tarla ekeyim.
Gel. Ee,
Köyün genç ve dinamik muhtarı ve azası yanımızda.
He, köyümüzün muhtarı. Konuş, tanıt.
ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Köyümüzü tanıt işte.
Dayı şimdi ben bunu internete koyacağım.
He.
YouTube'a yükleyeceğim. Hani bilen var bilmeyen var, tanıt tanıtmak için hani.
He.
Ee, Tokat Turhal Ulutepe Köyü burası.
He. Muhtar da tanısın.
Köy muhtarı ben Arif Akgün. Aza Nebi Bay. Burada beraberiz. Şimdi ekim biçmeye gidiyorum. Döver biçer geldi. Ekim biçeceğiz. Harman orak zamanı başladı burada artık. Sen
Köyümüz dört yüz elli hanedir. on bine yakın nüfusumuz var.
Onlar üç kişi oynuyor ki.
Bir kişi yok demek ki.
Aha seni tuttular vallahi.
Ben, benim misafirim var, misafirim. Gelsin ki.
Sen e, nasılsın yavrum?
Kafadan bitiyordum bu.
He.
İyi misin?
Vallahi bak.
İyiyim dede, sen nasılsın?
Ben de iyiyim Allah'a şükür.
Yine sizi okey oynarken yakaladım bak.
Kafadan bitiyordum abi. Şimdi geldim.
Ee,
Evet.
Bakayım da yarıyor mu?
erkenden yatakta bile oynuyor.
Köyümüzün emektarları boş vakitlerinde gözün başında okey oynuyorlar. Vakit geçiriyorlar.
Ha.
Kendinizi tanıtın size.
Biz de işte canım böyle.
Hasan Çakın, İsmail Bay, Hebil Çağrı.
Ha. Ha. Ha, ona göre.
Sen dördüncüye bir adam bul bize, ne diyorsun?
Gelir ha şimdi, gel. Halil dayı gelir şimdi.
Aha şimdi gelirler.
Halil dayı gelir şimdi. Hemen Halil gelir.
O duramaz, hasta oldu.
Ha, Ali Bıyık nerede?
Şeye dedim ki hatta
Yok mu bugün?
Ali Bıyık evdedir.
Arasaydın ya gelirdi.
O gelirdi de evdedir o evde daha o.
Ha şimdi gelirler şimdi.
O yumurtayı soğutmuyor biliyor musun?
He. So, bozuk mu çıkıyor soğuyunca?
E?
Soğuyunca yumurta bozuk mu çıkıyor?
Abi bilmiyor musun? O güzel bozuluyor yumurta. Ama kardeş.
Köyümüzün gözün başı yer altından kendisi kaynıyor. Yaz kış devam suyumuz var. İçme suyu olarak da kullanıyoruz.
Şurası festivallerin olduğu yerde eğlencesi, sazların, sözlü şeylerin kurulduğu yer herhalde.
Festival yaz işte. Evet. Sahne.
Sahne.
Esas şey içme suyu aşağı şeyden kullanılıyor.
Eskiden burada balık yetiştiriliyordu. Belediye zamanında. Ondan sonra biz bıraktık. Balık yetiştirmiyoruz artık. Çocuklar rahat bırakmıyorlar balıkları. Onları koruyacak adamımız da yok, bekçimiz de olmadığı için balık yetiştirmiyoruz. Piknik alanımız burası. Yaz olduğu için sularımız azaldı. Yoksa burada şelale gibi suyumuz akıyordu. Yağış olmadı bu sene. Kar da yağmadı. Biraz azaldı sularımız.
Ben Ulutepe'den Sadık Bay.
Ben de Sadık Bay'ın oğlu Nebi Bay.
Ve Ulutepe köyünden.